Herkese selamlar. Nasılsınız? Umuyorum çok iyisinizdir, keyifler yerindedir. Ee, uzun süredir video çekemiyordum. YouTube'a açılım yapamıyordum. Kolektife açılımlarıma birazcık ara vermem gerekmişti. Ee, bugün tekrar iki seçenekli bir açılımla geri dönmek için niyet ediyorum diyelim. Ee, aklınızdaki kişiyle ilgili bir açılım olacak. Şimdi bu açılımda bu kişinin, aklınızdaki kişinin güncel enerjisine bakmak istiyorum. Şu an nasıl bir enerjide, şu an ne yapıyor, neyle meşgul? Hayatının genel temasına bir buna bakalım istiyorum. Sonrasında sen onun için kimsin şu anda? Bir buna bakalım istiyorum. Ve senden bir beklentisi var mı? Varsa bu beklenti nedir? Bir buna bakmak istiyorum. İki seçeneğim var gördüğünüz gibi. İki tüyüm. Kartlarımı şöyle kenara koyayım. Destelerimi hazırlayalım birlikte. Bu deste hazırlama kısmını seven var, sevmeyen var. Buraları atlayabilirsiniz. Çok da dinleme mecburiyetiniz bulunmuyor. Hemen bir enerji kartlarımdan destek alacağım. Zaten bunları video öncesi güzelce karıştırdık. Tekrar klasik tarotuma dönmek istiyorum. Bir bakalım. Şimdi bir diğer yardımcı tarotuma geçiyorum. Bu kısım birazcık uzun sürebiliyor. Atlama imkanınız var. Hemen. Şimdi bir bakalım.
Birinci destem ve ikinci destem. Hangisini enerjisel olarak kendinize yakın hissediyorsanız, hangisi size göre sizin ilişkinizi, bu aklınızdaki kişiyle aranızdaki bağlantıyı size en iyi anlatacak deste ise onu seçip alıp kabul edip dinleyebilirsiniz. Ben hemen birinci destemle başlayıp diğer destemi şöyle bir kenara koyuyorum. Tüyümüzü şöyle koyalım. Bakalım. Hmm. İlk olarak şunu söyleyebilirim. Bir bakayım. Evet, kartlarım güzel görünüyor aslında. Şunu söyleyebilirim. Ee, aklındaki insanın şu an bulunduğu enerjide, e, yaşamına aslında kendisi için ideal olanı çekmiş olabilir. Bir ilişkinin içerisinde olabilir, aşk açısından e, hayatında bir şeyler yolunda gidiyor olabilir. Mesela aşkla ilgili istediği bir adım atmış olabilir, ilişkilerle ilgili istediği yolda yürümeye başlamış olabilir artık bu insan. Diyor ki ben kendim için ideal olanı biliyordum ve onu bulduğumu düşünüyorum. Yani şu an bu insan bir nişanlılık evresinde olabilir, bir evliliğin içerisinde olabilir, e, ciddiyete giden bir ilişkinin içerisinde olabilir. Bunu söylemek istiyorum ve çevre tarafından da bu yaşadığı e, aşk ve ilişkiyle ilgili takdir gördüğü ve bolluk bereketini arttırdığı bir süreçten geçiyor. Yani aklındaki insan için işler iyi gidiyor şu anda diyebilirim. Ee, özellikle erkekse hayatına onun için ideal olan kadını çekmeyi hedeflemiş olabilir. Yani diyor ki ben kendi imparatoriçemi çekmek istiyorum yaşamıma. Ben beni yükseltecek, beni yüceltecek kadını yaşamıma çekmek istiyorum. Eğer aklındaki kişi kadınsa kendisini bir imparatoriçe gibi hissediyor olabilir. Benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Benim e, kendimi idame ettirmek için, e, hayatımı idame ettirmek için hiçbir dış güce ihtiyacım yok. Ya ben kendime yetiyorum. Ben hayatımın merkezindeyim. Kendi bolluk bereketimle kendi hayatımı yürütüyorum ve yönlendiriyorum diyor.
Birinci destenin aklındaki kişi çok kendine yettiği, kendi bolluk bereketini hayatında doya doya yaşadığı bir süreçten geçiyor diyebilirim. Para anlamında kazançlarında bir yükselim yaşamış olabilir. Ya genel olarak bir zenginlik ve zenginleşme evresi var yaşamında. Bilgin olsun. Ha şöyle bir durumda var. Aklındaki insan mesela parayla ilgili sıkıntısını çözmüştür. Özellikle aklındaki kişi erkek olanlar, eril enerji olanlar parayla ilgili sıkıntısını çöz, çözmüştür. Ee, istediği o maddi güce ulaşmıştır ve diyordur ki artık ben değnek dörtlüsü kapısına gitme vaktim geldi. Artık belki bir evlilik, belki ciddi bir birliktelik, belki bir nişanlılık yapma vaktim, bu evreye geçme vaktim geldi dediğini söyleyebilirim. Tabii bu e, demek değildir ki parayla ilişiğini tamamen kesti. Hala büyük bir enerjiyi paraya veriyor. Hala büyük bir enerjisini kazanmaya veriyor. Aslında maddeye veriyor, maddi dünyaya veriyor. Tam anlamıyla kendisini o e, duygu dünyasına, maneviyata adamış henüz değil ama güçlenmiş. Artık istediği konuma yavaş yavaş gelmiş, istediği yere oturmuş olabilir aklındaki insan. Özellikle aklındaki kişiler, e, kendi hayat mücadelesi, aklındaki kişilerle kendi hayat mücadelesi yüzünden yolları ayrılanlar varsa aramızda, hani aklındaki kişinin işi yüzünden, okulu yüzünden, belki başarısı veya başarısızlığı yüzünden yolları ayrılan varsa artık o başarıyı elde etmiş, artık o işi almış, artık o sınavı kazanmış olabilir. Güçlü bir konumda, güçlü bir pozisyonda, güzel bir enerjide duruyor aklındaki insan. Çevreden de takdir gördüğü bir süreçten geçiyor denebilir. Şimdi senin onun için ifade ettiklerin konusunda bir sınırlılık var. Kendisini sana ulaşmak konusunda çok sınırlı hissediyor ve bu sebeple de seni sanki dünyasında bir yere koyamıyor. Bu insanla hiç iletişimin olmayabilir. Yani veya çok sınırlı bir şeyler vardır. Kendimi sana karşı sınırlanmış hissediyorum veya e, kendimi sınırlandırmış gibi hissediyorum. Yani senin benim için bir şey ifade etmen için öncelikle ya da seni hayatımda, dünyamda bir yere koyabilmem için öncelikle bu sınırların kalkması gerekiyor. Kendimi e, sen konusunda çok fazla bloke ediyorum, sana ulaşamayacağımı düşünüyorum, sana erişemeyeceğimi düşünüyorum diyen bir enerjisi var. Şimdi şöyle bir şey var. E, ya hiç iletişiminiz yok, e, sınırlı bir iletişiminiz var.
Veya bu kişi size sınırlı noktalarda, sınırlı yerlerde ulaşabiliyor. Sizin yaşamınıza sınırlı noktalarda dokunabiliyor. Çünkü sana erişemeyeceğini düşünüyor. Hani, e, sana sadece bir noktaya kadar erişebilirim. Ya o sebeple sen benim hayatımda, sen benim dünyamda çok da bir şey ifade edemiyorsun. Çünkü aradaki durum sınırlı, aradaki enerji sınırlı. Bu senden veya karşı taraftan kaynaklı olabilir. Karşı taraf ne kadar güçlenmiş olsa da, karşı tarafın hayatında ne kadar bir şeyler yolunda gitse de konu sen olduğunda kendi egosuna yenik düşüyor gibi bir durum var. Yani konu sen olduğunda bir türlü kendisini yeterli hissedemiyor olabilir. O sebeple de aslında seninle olan ilişiği hep sınırlı kalıyor olabilir. Çünkü korkuları var. Yani sen benim için aslında duyguyu ifade ediyorsun, duygusallığı ifade ediyorsun. Hayatımda seni böyle bir yere koyabilirim ama korkuyorum. Kendimi sınırlı hissediyorum. Kendimi senin yanında çok da özgür bırakamayacakmışım gibi hissediyorum. Çeşitli korkularım var. Kendimi sıkmamın, kendimi geri çekmemin sebepleri var. Bir noktada ayrı dünyaların insanı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bir noktada birbirinizin dünyasında yerinizin olamayacağını düşünüyor olabilir. Bu kişinin hali hazırda ilerleyen bir ilişkisi vardır. Dışarıdan takdir görüyordur, çevre tarafından takdir görüyordur. O takdiri bozmak istemiyordur. O sebeple sizi şu anda ben çok da bu kişinin yaşamında bir yerlere koyabildiğini düşünmüyorum. Onun için ifade ettiğin şey sınırlılık. Aslında sen benim çok da erişemediğim birisin. Aslında sen benim çok da hayatına müdahil olamadığım, dünyasına müdahil olamadığım birisin. Çok da çözümleyemediğim birisin. Bir belirsizlik var seninle ilgili dediğini söyleyebilirim aklındaki insanın. Bu belirsizliğin ortadan kalkması için öncelikle ikinizin arasında sınırı koyan her neyse onun ortadan kalkması gerekiyor. Yani burada tabii ki kolektife açılımlar ille de bu kişinin yaşamında biri olacak diye bir şey yok ama bu sınırlılığın sebebi bu insanın hayatında veya senin hayatında hali hazırda olan bir ilişki olabilir. Bu kişinin kendisine sana çok da dokunamıyor, çok da yaklaşamıyor, senin dünyana çok müdahil olamıyor gibi hissetme sebebi bu olabilir. Veya kendisini yetersiz görüp sınırlaması da olabilir diyor kartlar. Bir belirsizlik hakim. Sen benim yaşamımda ne ifade ediyorsun acaba diye düşündüğünde bir sınırlılık geliyor zihnine. Yani biz belki de aynı dünyalarda bile buluşamıyoruz. Bir noktada birbirine temas eden hayatlarımız var ama o hayatlar iç içe geçemiyor. Çünkü bir kısıtlamamız var diyor ve bir belirsizlik hakim şu an onun hayatında ifade ettiklerin konusunda. Yani bir şeyler Demek ister, belki seni hayatında bir yere koymak ister ama hem bir korku hem de aslında bir belirsizlik var. Bu belirsizlik senden tarafta olabilir. Tam olarak ne hissettiğini, ne, e, onunla ilgili ne düşündüğünü bu insan kestiremiyor olabilir. E, şu an bu insanın yaşamında ifade ettiğin konusunda bir belirsizlik var. Seni bir yere oturtamamış, seni bir yere koyamamış bu kişi. Çünkü birbirine tam da temas etmeyen hayatlarınız olduğunu düşünüyor. Veya temas etse bile iç içe geçemeyen, bir bütünü oluşturamayan hayatlarınız olduğunu düşünüyor. Kendi dünyasının sınırlılıklarla dolu olduğunu, senin dünyanın e, zengin ve aktif bir dünya olduğunu düşünüyor olabilir. Biraz bu desteği dinleyenler için tabii ki kültürel farklılıklar, e, ailevi farklılıklar, bu belki e, genel anlamda kültürel olarak birbirinden ayrılma söz konusu olabilir. Yani dini olarak birbirinden ayrılma söz konusu olabilir. Bu, bu kişi için bir engel oluşturuyor olabilir. Yani genel anlamda baktığımızda belki bir engel değildir çok farklı kültürlerden olmak ama bu insan için engeldir. Çünkü senin yaşamını alırsa, seninle hayatını iç içe geçirirse belki burada aldığı takdiri güncel enerjisinde, genel hayatında artık çevresinden alamamaya başlayacak. E bu kişi için de bu takdir önemli olduğu için seninle arasına bir sınır koyuyor olabilir diyor kartların. Hemen bir bakalım senden ne bekliyor bu insan? Aslında çok da bir beklentim yok dedi bize. Sadece şunu bilmek isterdim. Sen de aslında gözlerini kapattığında, kendi iç dünyana çekildiğinde benim seni düşündüğüm kadar beni düşünüyor musun? Bu kişi bunu merak ediyor olabilir arkadaşlar. Hani kendi içine döndüğünde beni düşünüyor musun? Kendi içine döndüğünde ben neredeyim? Bunu bilmek isterdim. Hani senden beklentisi sadece zihnindeki kendisini bilmek olabilirmiş. Hani sen, senin zihninde ben neredeyim? Bunu bilmek isterdim. Bunu bana çaktırmanı isterdim dediğini söyleyebilirim. Bir noktada atılım yapsam, belki bir teklifte bulunsam, belki karşına farklı, daha olduğumdan farklı bir enerjiyle gelsem nasıl bir tepki verirdin? Bunu da bilmek isterdim dediğini yine söyleyebilirim aklındaki insanın. Genel anlamda bu desteğe baktığımda birbirinizin yaşamına temas ediyorsunuz da o yaşamlar bir türlü bir araya gelemiyor gibi bir durum var.
Bu da zorlu bir enerji sanki. Yani birazcık böyle artık size illallah ettirmiş bir şey olabilir. Hani bir noktada bir şeylerden eminim. Bir noktada bu insanın, mesela aklındaki kişinin dışarıdan baktığında çok mükemmel bir hayatı vardır. Çok mükemmel bir resim çiziyordur. Çok mükemmel bir portre çiziyordur. Ama sen içerilerde bir yerlerde ya biliyorum bu iş bu kadar mükemmel değil. Ee, ama hiç de açık etmiyor deyip kendi kendini yiyip bitiriyor olabilirsin. Böyle bir enerji var. Temelde aslında aranızdaki bağlantının temeline baktığımda bir belirsizlik var. Bir durumun çözümlenememesi, kendi duygularını çözümleyememek, karşı tarafı tam olarak nereye koyacağını bilememek, onun senin için ne ifade ettiğini bilememek durumu var. Özellikle karşı tarafta yoğun ama bu karşılıklı olarak da yaşanıyor olabilir demek istiyorum arkadaşlar. Sadece şunu bilin, bu insanın sizden beklentisinde bir şeyleri çaktırmanız olabilir. Yani zihninde ne kadar varım, gözlerini kapattığında beni ne kadar düşünüyorsun ve her zaman geldiğimden farklı bir şekilde sana gelsem, her zaman geldiğimden farklı bir atılım yapsam ya da yepyeni bir atılım yapsam tepkin ne olurdu? Bunu merak ediyorum. Yani açıkçası bir merak var beklenti noktasında. Bunu söyleyebilirim. Evet, birinci destemi seçenler. Yani şöyle mavi tüyümü seçenler. Açılımım sizin için bu şekildeydi. Hemen kartlarınızı bir toplayalım. Ve ikinci desteme şöyle geçelim. İkinci destem. Hoş geldin ikinci destem. Bu videom çok profesyonel olamıyor arkadaşlar. Çünkü edit programım bozuk. Ee, bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Ee, bunun çok da sizi rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Umarım rahatsız etmez. Hoş geldiniz ikinci destem. Şimdi bir bakalım. Neler oluyor burada? Ay, kartım düştü. Yani bu aklınızdaki kişiler arkadaşlar. İlk destemde de böyleydi.
Para işini çözmüş bu insanlar. Statü işini çözmüş, kariyer işini çözmüş veya buna çok fazla yoğunlaşmış. Yani özellikle bu desteği seçenlerin aklındaki insanla arasındaki bağlantının ilerlememesinin sebebi, bir noktadan sonra tıkanmasının sebebi veya problemlerin ortaya çıkmasının sebebi para olabilir, iş olabilir, kariyer olabilir, statü olabilir. Çünkü aklındaki insan bunlarla e, kafayı yemiş diyebilirim. Yani bunu böyle tarif edeceğim. Evet, birazcık belki kaba bir tarif olacak ama e, çok fazla e, paraya odaklı, çok fazla kariyere odaklı, çok fazla güce odaklı. Ya ve buraya da gelmiş, yani o istediği güce, istediği kariyere, paraya ulaşmış diyebilirim aklındaki kişi için veya ulaşmasına çok çok az kalmış diyebilirim. E, son planlamaları yapıyor olabilir. Son bir üzerinden geçiyor olabilir. Yani bir hata yapmamak adına belki kariyeriyle ilgili bir şeyleri sürekli gidip gelip kontrol ediyor olabilir. Böyle bir enerjisi var bu insanın. Çok fazla parayla ilgileniyor. Özellikle bu ara çok trend oldu. Borsayla çok ilgileniyor olabilir veya borsaya yatırım yapıp sürekli gözü onun üzerinde olabilir. Yani elinde sürekli madde, maddi dünya, madden alabilecekleri, maddi gücü. Bu kişinin şu an tek odağı bu diyebilirim. Yaşamında bir ilişkisi varsa bitirmiş olabilir veya ilişkisinde problemler yaşıyor olabilir. Şimdi aklındaki kişi ilişkisinde problemler yaşıyor olabilir. Bir ilişkisi varsa bitirmiş olabilir. Böyle bir durum var. Ve diyor ki ben aslında şu an paraya odaklıyım, güce odaklıyım. Ne kadar statü kazanabilirim, ne kadar güçlenebilirim ve bu güçle insanlar bana ne kadar saygı duyabilir? Bunu merak ediyorum ve bunu zorluyorum dediği bir evreden geçiyor diyebilirim aklındaki insan. Aşkı, maneviyatı, duyguları tamamen arkasında bırakmış gibi bir durum var. Ben güçleneceğim ve bunlara güçlendikten sonra dönüp bakacağım dediğini söyleyebilirim. Ha zaman zaman tökezlemiyor mu? Özellikle zaman zaman senin onun yaşamındaki yerini ve olmasını istediği yeri düşündüğünde zaman zaman duygusal anlamda tökezliyor olabilir. Böyle bir vurgu da var ama şunu söylemek isterim ki bu insan çok fazla maddeyle uğraşıyor. Çok fazla parayla uğraşıyor. Kariyeriyle ilgili çok büyük mücadeleler veriyor. Bir girişim yapmış olabilir, bir iş kurmuş olabilir. Patron konumuna yükselmek için, kendi hayatının patronu olmak için büyük bir mücadele veriyor olabilir. Sonunda başaracak mı veya başarmış mı dersen başaracaktır. Ee, sonrasında da sonraki aşamada, yani paradan, güçten, statüden sonra gelen aşama ise bu kişi için evlilik, yuva kurma veya Güçlü bir birliktelik oluşturma diyebilirim. Şu anki hedefleri bu, şu anki enerjisi bu. Çok fazla maddi dünya ile ilgileniyor, çok fazla e, gerçekçi konularla ilgileniyor diyebilirim. Aklındaki insan biraz zaman zaman üçüncü çakrası ile ilgili blokajlar yaşıyor olabilir. Çok fazla bir şeye odaklandığı için kendisini ifade etmekte sorun yaşıyor olabilir. Çok fazla kariyere odaklı olduğu için duygusal alanda problemler yaşamaya başlamış olabilir. Çevresiyle, ailesiyle problemler yaşamaya başlamış olabilir. İletişimi birazcık sıkıntılı. Yakın zaman içerisinde, yakın geçmiş içerisinde kavga ettiyseniz, bir problem yaşadıysanız bunun temelinin çok da büyük bir şey olmadığını bilin. Yani kendisini ifade etme problemi var şu anda. Ee, çok fazla bir şeye odaklı, çok fazla algısı, dikkati, emeği o durum üzerinde, o maddi dünya üzerinde. O sebeple de ikili ilişkileri, iletişimini birazcık tökezletmiş gibi bir durum var. Yani bilginiz olsun. O sebeple dediğim gibi aklındaki kişiyle kolektif açılım olduğu için şöyle ayırıcı bir vurgu yapıyorum. Bir problem yaşadıysanız yakın geçmişte bu problemin çok da e, büyütülecek bir şey olmadığını bilin. Mesela bir problem yaşayıp ayrılık yaşadıysanız bu ayrılığın geri dönüşü olacaktır. Bunu bilin demek istiyorum. Hemen gelelim bu kişi için ifade ettikleriniz kısmına. Öncelikle saf olanı ifade ediyor olabilirsin. Gerçek olanı ifade ediyor olabilirsin bu insanla ilgili. Yani seninle konuştuğunda rahatlıyor olabilir. Veya bir sıkıntısı olduğunda bu insan ilk senin onu dinlemeni istediğini, senin onu dinlemen gerektiğini, affedersin, düşünüyor olabilir. Yani bir problem yaşıyordur, can sıkıcı bir durum yaşıyordur. Kime anlatırsam anlatayım, sanki senin gibi çözüm olamayacak. Hani kime sıkıntımı anlatırsam anlatayım, sanki sana anlattığım zamanki kadar rahatlayamayacağım. Yani burada dert ortağı enerjisi var arkadaşlar. Bu kişi ne zaman ruhu daralsa, ne zaman canı sıkılsa, ne zaman morali bozulsa, ne zaman uykusuz geceler geçirse yanında senin olmanı istiyor olabilir. Yani seninle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Yani hayatımı aslında seninle paylaşmak istiyorum. Sıkıntımı, problemimi seninle paylaşmak istiyorum. Ruhumu daraltan konuları sana açmak istiyorum. Sen benim ödülümsün aslında, sen benim fırsatımsın dediğini söyleyebilirim aklındaki kişinin. Yani bir noktada hediye enerjisi. Senden ona gelen bir hediye enerjisi var. Ya sen benim hayatımın hediyesisin dediğini söyleyebilirim. Ama zaman zaman dediğim gibi e, seni yaşamında istediği yere koyamamasından dolayı e, uykusuzluk yaşıyor olabilir. Keyfi kaçıyor, morali boz Pardon, morali bozuluyor olabilir. Ee, böyle bir enerjisi var bu kişinin diyebilirim. Yani ruhumu daraltan konuları sana açmak istiyorum. Çünkü sen benim içimi aydınlatansın dediğini söyleyebilirim bu insanın. Yani güzel. Ee, bu kişi için ifade ettiğiniz şey bence çok değerli. Çünkü ikili ilişkilerde genelde o dertleşme ve birbirinin sıkıntısını anlama konusu birazcık arka planda bırakılır. Daha önemli olan şeyler hani belki bir fiziksel çekimdir, belki, e, dış görünüşü beğenmektir. Sizin ilişkiniz, sizin aranızdaki bağlantı sanki bundan biraz bağımsız bir şey. O sebeple de ben kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ben güzel olduğunu düşünüyorum ve gerçek bir şey olduğunu düşünüyorum aranızda. Aklındaki kişi için de ifade ettiğin şey tam olarak bu. Benim sıkıntımı anlayansın ve benim içimi aydınlatansın diyor aklındaki insan sana. Zaman zaman hayatında seni istem, istediği yere koyamadığından dolayı da moral bozukluğu, belki uykusuzluk yaşıyor olabilir bu insan diyebilirim. Peki senden beklentisi nedir? Öncelikle yaşamında bir şeyi sonlandırmanı istiyor senden. Hani bir ilişkin varsa bunu sonlandırmanı istiyor olabilir. Bunu bekliyor olabilir. Hani artık bitir bu işi veya artık sonu gelsin bu durumun diyor olabilir aklındaki insan. Veya ona karşı e, bir öfken, ona karşı bir kızgınlığın varsa bunu sonlandırmanı istiyor olabilir. Bir noktada ona karşı e, negatif bir tutumun varsa onu sonlandırmanı ve bitirmeni istiyor olabilir. Çünkü ben sen olmadığında çok yalnızım dediğini söyleyebilirim. Yani bu insanın hayatından özellikle çekip gittiyseniz bu kişinin bu kadar maddi dünyaya odaklanmasının sebebi bu olabilir. Senin ona arkanı dönmen olabilir diyebilirim. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Her şeyden önce bir şeyi bitirme, bitirmeni bekliyor karşındaki insan. Büyük ihtimal burada bu desteği dinleyenlerin e, aklındaki kişiyle, yani böyle bir grupta olacaktır. Aklındaki kişiyle ilişkisini e, yaşamasına engel olan kendi hayatında ya biri vardır, ya bir etki vardır, ya bir etken vardır, bir şey var. Onu bitirmeni istiyor aklındaki insan. Böyle bir beklentisi var. Senden bir şeyi sonlandırmanı istiyor. Ve geri dönüşü olmayacak bir şekilde sonlandırmanı ve dönüştürmeni istiyor bu insan bu şeyi. Bunu söyleyebilirim sana. Evet.
İkinci destemi seçenler. Sizin için de aslında açılımım bu şekildeydi. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda umarım en kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle.